Ah Meri! Ah Meri diyor kırılgan kalbim! Gözlerimi yumuyorum öyle usulca. Gökyüzünü gri bulutlar kaplıyor. Düşlerimde karabasan tuhaf uğultular. Nereden çıktı bu zifiri karanlık? Bilir misin Meri? Kurtulmak istiyorum tarifsiz hasarlardan, ruhumu kuşatan inkisarlardan ve çiçeklere düşman yalancı masallardan. Yankısız bir çığlık oluyor senden sonrası. Ah Meri diyor kırılgan kalbim! Acılar koşarak gelirken sana çiçekler büyüttüm gözyaşlarımla. Ne çok kıyılarında kayboldu yaslı gölgeler. Hangi meçhul anlarda buz kestin sen de, meçhul saatlerde beklenen kimdi? Bu kaçıncı vurgundur yüreğimdeki? Kaç soğuk yalazdan kaçtım bir bilsen, bir bilsen içimde. Kayboldu yıldızlar bir bir usulca. Gördün mü elinde şimdi ne kaldı? Yankısız bir çığlık oluyor senden sonrası. Ah Meri diyor kırılgan kalbim! Sende tükeniyor yorgun bu gölgem. Suskunluğum, solgunluğum. Kalakalıyorum yaban ellerde, pastel tonlarda acılar ve zamanı yitirmiş durgun kum saati yürüyor, koşuyor ardına bakmadan, yankısız bir çığlık oluyor senden sonrası. Ah Meri diyor kırılgan kalbim! Bakışlarım yokluyor kor ateşten boşluğu. İçimde yılkı atlar hala dört nala. Sen çoğalıyorsun ve ben anlıyorum farklı kıyılarda olduğumu. Kayboluyorum kızıl derinliğinde. Bilir misin Meri?
Gökyüzünde yıldızlar hala gülümsüyor ve kapılar aralanıyor peş peşe ardın sıra. Yankısız bir çığlık oluyor senden sonrası. Ah Meri diyor. Ah Meri diyor kırılgan kalbim. Ah Meri. Çağlıyor içimde bir bilsen her şey. Ağlıyor içimde bir bilsen her şey.